Perşembe günü Ya Kabid Celle Celaluhu bu esmayı okuyanın istediği helal ise hemen oluverir. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun değerli mümin kardeşlerim. El Kabid bu mübarek ismin zikir adeti 903 defa olup en tesirli günü Perşembe günüdür. Saatinde ve usulüne göre okuyan kimsenin muradına erer. İstediği şey uygun ise, helale uygun ise ne isterse hemen oluverir. Bu mübarek ismi şerif tesir gücü çok fazla olan isimlerdendir. Önce bir abdest alın. Herhangi bir farz namazının arkasından yapabilirsiniz. Önce bir defa Esmaül Hüsna'nın okunmasından önce La ilahe illallahu vahdahu la şerike lehu lehul mülkü ve lehul hamdi biyedihil hayr ve huve ala külli şeyin kadir. La ilahe illallahul lehul esmaül hüsna okunur. Ardından niyet ederek önce Rabbimizin rızası ve şu dileğim için diyerek niyet edilir. Artık ne dileğiniz varsa, iş için, evlilik için, sıkıntıda olanlar için, aile huzursuzluğu için, başarı için, mutluluk için, sağlık için artık ne hacetiniz varsa önce niyet edin. En az bir defa salavat okunur. Allahümme salli ala seyyidine Muhammed, sallallahu ala Muhammed. Hangisini okumak isterseniz. Ve esmayı Ya Kabid Celle Celaluhu diye 903 defa okunur. Yeniden tekrardan salavat okunur. Rabbim bu ismi şerifin hürmetine şu dileğimin hakkında hayırlı ise kabul buyur diye dua edilir. Rabbim hayırlı dileklerimizi kabul eylesin inşallah. Değerli mümin kardeşlerim, bu güzel bilgilerin daha çok kişiye ulaşması için paylaşmayı unutmayalım. Sevgiyle kalın.